Bakalım Elif ne yapıyor odasında? Aa, uyuyakalmış. Annem ya çok yoruldu bugün, sabah erkenden okula gitti ya. Şuraya bak şaşkın kız ya. Bütün labubularını almış, başucuna onlarla uyumuş labubu aşığı kız. Aa, bu ne ya? Aa, Elif bunu galiba bugün aldı. Ben bunu hiç görmemiştim ya. Stitch de almış kendisine. Seni gidi seni. Bana bunu göstermemiş. Sen var ya çok fenasın Elif. Bir de bunu başucuna koymuş. Neyse ben bunu alırsam şimdi Elif çok kızar bana. En iyisi bunu da bırakayım. Üstünü de açık unutmuş. Ah canım benim, canım benim. Örtelim şimdi. Elif'in üstünü de he. Hadi bakalım aşkım benim. İyi geceler. Işığını da kapatalım ve odadan çıkalım yavaşça. Hadi bakalım Elif uyumaya devam etsin. Işığını söndürelim mi? Hadi bakalım aşağı doğru inelim biz.
Ne oluyor ya? Bu ne ya? Stitch'in gözünde de mi kamera var? Anne! Anne! Anne!
Elif beni çağırıyor. Elif sen uyumamış mıydın?
Anne!
Elif.
Anne!
Kızım ne oluyor? Elif kabus mu görüyorsun?
Anne!
Elif ne oldu?
Anne, kalktım az önce Stitch'in gözünde ışık vardı yeşil. Hani burada da vardı ya.
Kızım ne diyorsun sen? Hayal mi gördün Elif? Ne ışığı?
Hayır. Anne, Stitch'in gözünde de kamera var diyorum.
Elif sen rüya görmüşsün anneciğim. Yatar mısın? Hani nerede kamera? Işık mışık da yok gözünde. Bak Poyraz da geliyor ya. Elif'ciğim uyur musun anneciğim?
Hmm.
Hadi bakalım güzel kızım benim. Kabus görmüş ya.
Anne yanıma gel.
Kabus görmüş. Tamam ben geleceğim yanına, tamam mı? Kardeşini yatırayım, Ela'yı geleceğim. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Hadi bakalım uyu annem benim, kabus görmüşsün sen. Al bakalım bak lavaboların da bu biraz kirlenmiş. Yarın onu yıkayalım. Poyraz geliyor. Poyraz'cığım ablan uyuyor anneciğim. Hadi bakalım gel biz çıkalım buradan. Abla uyuyor tamam mı? Hadi gel biz aşağı iniyoruz. Işıklarını da kapatalım. Hadi bakalım. Gel aşkım biz seninle beraber aşağıya gidelim.
Hmm. Ne oluyor ya? Yine mi kalktım ben? Yine aynı şey oldu işte. Annem bana yine inanmayacak ya. Of. Yarım var. Evet ya, yeşil yanıyor işte. Tam gözünün ortasında. Neyse bunu alıp anneme götürmem gerekiyor. Çünkü annem bana inanmıyor. Anne, anne, anne. Anne, anne. Anne.
Elif ne oldu yine? Sen uyumadın mı? Aa, Poyraz da yukarı çıkmış.
Anne, Stitch'in gözünde yine kamera var.
Elif şaka mı yapıyorsun sen? Bir tutturdun gözünde kamera var diye, gelir misin buraya?
Yakala anne.
Getirir misin onu? Getir bakalım onu buraya. Var mı bakalım gözünde kamera yok mu? Sen rüya görüyorsun ya. İzliyorsun öyle şeyleri.
Anne,
Şuraya bak neymiş efendim? Şu tatlış masum şeyin gözünde kamera varmış.
Yok daha neler. Bizim bundan kurtulmamız gerekiyor Poyraz. Tamam mı? Elifçim sen git odana uyuyorsun. Hadi bakalım.
Tamam anne.
Kamera varsa ben zaten görürüm. Sen de yürü. Sen de çık yukarı. Sen de alayım seni bakalım. Git bakalım yukarıya. Uyuyorsunuz ikiniz de. Allah Allah. Uyumamak için numara yapıyorlar. Neymiş? Stitch'in gözünde efendim kamera varmış. Gel bakalım sen şöyle. Seni nereye koysam nereye koysam acaba? En iyisi ben seni tam şöyle baş köşeye koyayım. Hem mutfakta iş yaparken de şöyle seni görmüş olurum. Gözüm de senin üstünde olmuş olur. Haydi bakalım. Demek ki sen böyle yaramaz bir şeysin ha. Birazdan anlaşılacak. Hadi bakalım. Ben de şuraları bir toparlayayım şöyle. Bütün işlerimi de bitirdim. Şimdi kendime bir bardak çay doldurayım şöyle. Ay! Neydi o? Işık mı vardı gözümde, bana mı öyle geldi? Yanlış gördüm ya. Neyse. Çayımızı dolduralım. Elif benim de psikolojimi bozdu. Ay! Gördüm ya gerçekten. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz ya? Ben mi yanılıyorum acaba ya? Yok artık ya, kafa yedim Elif'in sayesinde gerçekten. Ay çayımı da dolduramadım ya. Neyse çayımı alıp ben en iyisi balkona gidip bir hava alayım. Oksijen lazım bana. Gerçekten de. Elif de beni çağırıp duruyor ya. Dolduralım şöyle. <gasps> Evet. Gerçekten gördüm. İşte gözünde bir ışık yanıp sönüyor. Elif galiba doğru söylüyor. Bunun gözünde kamera var. Elif, Elif buraya gel.
Ne oldu?
Elif sen haklıymışsın Elif. Stitch'i gözümün önünden ayırmayayım dedim. Buraya koydum Elif. Kendime çay doldururken fark ettim. Gerçekten de gözünün içerisinden ışık geliyor.
İşte anne.
Ne yapacağız Elif?
Bakmak
Sen bunu nereden aldın Elif? Eyvah. Bu galiba gözünde kamera olan Stitch'lerden Elif. Ne yapacağız bunu şimdi?
Ver bana bir.
Yırtsak mı acaba? Keselim mi?
Hayır.
Salona gidip Elif'e kesip gözünün içini açalım mı? Bakalım mı?
Tamam açalım evet.
Bence de. Hadi makası al da gel. Gel bakalım. Şimdi bunu keseceğiz makasla. Bıçak değil. Makasla. Elifçim gel buraya. Gel gel gel. Bakalım şimdi bunun gözünden kamera var mı yok mu belli olacak.
Anne. Anne vazgeçtim anne.
Aa, vaz mı geçtin?
Anne varsa yok bana ne ya?
Neden? Nasıl vazgeçtin? Verir misin?
Kes, kesmem ben sütümü. Varsa yok bana ne ya? Bu benim
Hayır Elif, verir misin şunu? Elif kaçma. Elif getir şunu Elif. Elif koşma diyorum. Elif getir. Poyraz da koştu gitti ya. Neyse bana ne ya. Bir daha da benim yanıma gelmez en azından gözünde kamera var diye.
Gözümde kamera var.
Eyvah, Elif bunu yine buraya attı gitti. En iyisi ben bunu balkon... Ay ışık geliyor gerçekten de. En iyisi bunu balkondan aşağı atıp bundan kurtulmak. Işık beni takip ediyor. Eyvah. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. İşte bu kadar. Oh be, kurtuldum. Aşağıda parlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Galiba kurtulduk.
Anne.
Ne oluyor ya? Burada tuhaf şeyler oluyor ben. Çocuklar hadi bakalım eve geldik Poyraz Elif. Hadi bakalım inin aşağıya bakalım. Gel gel gel.
Hele şükür geldik ya var ya evet anne öldüm ya.
Yoruldunuz mu Elif? Kaç saattir dışarıdayız. Elif'in yüzü kıpkırmızı olmuş.
Şuna bak şuna. Şuna bak.
Yok deniz yok çarşı derken.
Poyraz.
Poyraz'a bakalım Poyraz.
Poyraz.
Bak bak. Bak numara yapıyor babası, numara yapıyor.
Poyraz.
Hadi babası anahtarı ver de kapıyı açalım. Elif babandan anahtarı al anneciğim. Hadi bakalım elim dolu benim, gel.
Gel bakalım. Aa, bu ne ya? Şş, babası? Kapı açık.
Ne oldu? Nasıl kapı açık?
Vallahi kapı açık. Sen kapatmadın mı kapıyı çıkarken?
Kapattım.
Nasıl kapattın? Ee, içeride biri mi var?
Aa, anahtar bende.
Ha?
Bir dur oğlum bir dur bir dur.
İçeride birisi mi var? Anahtar nerede?
Anahtar bende ya.
Ee, kim açtı bu kapıyı?
Elif bir dur bir gitme bir dur Elif dur.
Eyvah, saatte gece on iki bir falan olmuştur şu anda.
Elif.
Kimse de yok burada Elif. Eve hırsız falan mı girdi Elif?
Hayır ya.
Ha? Baksana.
Anne burası otel. Öyle her yerde kamera
Burası otel değil.
Ya ne oteli?
kayıtları var.
Aşkım burası villa. Kızım bir tut bakayım babası şunu.
Nasıl bir kızım ne oteli?
Bir dakika çocuklar.
Tamam işte ama yani her yerde bir şey var.
Şş, bir dakika.
Bir dur siz de bir şey bir
Evet doğru söylüyor Elif. Kamera var, hırsız girmiş olamaz ama kapı niye açık o zaman Elif?
Zaten bekçi kapıda bekliyor mu görmesi lazım.
Hani nerede? Ama arka taraf. Arka taraf ormanlığa bakıyor. Oradan birisi girmiş olabilir mi? Elif.
Ya bir dur.
Basma Elif, zile basma.
Basma kızım dur basma basma.
Şş, bir dakika. Ee, ışıklar yanmıyor. Gelsenize. Gel gel gel. Gel böyle. Işık yanmıyor. Baksana.
Dur Poyraz bir dur Poyraz bir dur.
Şş, bir dakika dur bir dakika. Üst katın ışığı.
Çıkar ayakkabı Poyraz. Ayakkabı çıkar.
Şş, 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 üst katın ışığı yanıyor.
Basma ya.
Şş, üst katın ışığı yanıyor. Üst katta birisi var. Üst kattan ses geliyor.
Size ben bakacağım.
Sen git bak çabuk. Çocuklar şş.
Baba.
Poyraz Elif ses yapma Elif. Elif üst katta birisi olabilir.
Nasıl?
Evet evet üst katın ışığı yanıyor gerçekten. Dikkatli ol tamam mı?
Baba.
Bir bak da gel bakalım. Şş, onu ne yapacaksın?
Ne yapayım?
Biri varsa ondan vuracaksın kafasına.
Nereye vuracağım?
Poyraz'ın oyuncağı ağlar, o çocuğa ver oyuncağını.
Poyraz siz burada bekleyin tamam mı?
Poyraz bekle gitme. Şş, ne oldu? Ne oldu Poyraz?
Yapma oğlum korkuyorum.
Niye bağırıyorsun?
Anne.
Birisi mi var orada? Hayır. Kimse yok babası. Sen yukarı çıksana.
Ah, anne açık, anne açık.
Şş, ne? Burası da açık.
Bu ne ya?
Burası da açık. Üst katta biri var. Sen üst kata bak, ben buraya bakıyorum. Hadi. Elif sen benimle gel.
Poyraz bekle orada, Poyraz orada bekle.
Elif sen benimle gel. Gel benimle. Gel. Bir dakika.
Ne oluyor anne? Tövbe bismillah.
Şş, bir dakika dur.
Anne babam yukarı gitti. Bahçede birisi varsa tek başına çıkma.
Çocuklar bir saniye Poyraz Elif.
Anne, anne.
O, ne oldu? Orada birisi mi var? Elif gelsene buraya. Şş, gel buraya. Elif gel buraya.
Bir lambayı açtım.
Ben bir bakıp geleceğim. Sakın arkamdan gelmeyin tamam mı? Elif sakın arkamdan gelme.
Anne bizim de gelmemiz lazım bize.
Bir tane ışığı aç. Bir tane ışığı aç.
Nerede anne ışık açmayı?
Bak orada, bak orada. Şş, eğil buraya, eğil buraya.
Mutfağa bakayım.
Poyraz'ı da al yanına çabuk. Ben bir bakıp geliyorum tamam mı? Sakın çıkmayın. Elif sakın çıkma. Ha? Saklanın orada. Bekleyin ben geleceğim bir dakika. Havuzun başında birisi olabilir. Eyvah. Poyraz Elif saklanın saklan. Eğil aşağı eğil. Sakın gelme. Sakın gelme. Gelme. Git çabuk. Bir dakika. Burada birisi olabilir. Yoksa havuza mı girdi hırsız? Poyraz sessiz ol. Jacuzzi'nin orada mı yoksa? Eyvah. Gelme. Gelme. Kapat kapat. Kapat. Eyvah. Burada gerçekten birisi olabilir şu anda. Bir sesler geliyor bana ama. Bir dakika şöyle bakalım. Yo. Havuzun yanında hiç kimse yok. Burada da kimse yok. Bir dakika. Nereden geliyor bu sesler ya? Bir dakika. Yoksa burada...
Anne, anne.
Yoksa burada mı birisi var?
Anne, anne.
Yok burada da kimse yok Poyraz.
<gasps> Poyraz. Poyraz gördü evet. Orada biri var. <gasps> Elif. Ağacın altında biri var. Ağacın arkasında birisi var. Kafasını gösteriyor. <gasps> Gördüm vallahi gördüm. Elif Elif Elif. Elif Elif Poyraz. Poyraz koş. Gördüm bak işte Poyraz gördü orada. Orada ağacın arkasında. Elif Elif neredesin? Elif Elif ağacın arkasında birisi var. Elif gerçekten birisi var. Gel buraya. Bak gel sana da göstereceğim. Gel buraya. Elif beyaz maske var yüzünde bak. Elif zeytin ağacının arkasına bak. Bak oraya. Kafasını çıkarıyor. Bak şimdi çıkaracak bir daha kafasını.
Göremiyorum.
Elif gördün mü? Elif eğilmiş galiba. Orada biri var. Elif eğilmiş. Görüyor musun?
Maskeli birisi, hırsız maskeleri var ya.
Ayağa kalktı, ayağa kalktı. Bir dakika, bir dakika.
Işıklar açıldı.
Saklandı. Barbekünün arkasına saklandı. Gördün mü?
Evet görüyorum.
İçeri, içeri, içeri. İçeri koş.
Var, koşuyorum.
Kapat, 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 kapat. Eyvah, gerçekten de gördüm Elif. Elinde bir şey vardı, gördünüz mü? Elif üst kata çıkın. Çabuk üst kata ikiniz de. Baban nerede? Babanı çağıramıyoruz ki gelecek içeri diye hırsız. Babanın yanına. Babanın yanına koş. Koş babanın yanına.
Anne babam burada yok ki.
Nasıl yok? Üst katta kızım.
Aa, baba neredesin?
Elif çıkın yukarı geliyorum. Hırsız buraya.
Baba, baba.
<gasps> Elif geldi, Elif geldi. Geldi, geldi, geldi. Eyvah ben yakalandım galiba. İçeri girecek galiba. Eyvah. Oradan bakıyor kenardan. <gasps> Maskesi var. Eyvah gerçekten de bu hırsız. Yoksa oradan mı gelecek? Eyvah. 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 Geliyor buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Elif. Aa, geliyor gelmiş. Poyraz Elif. Poyraz Elif.
Anne, anne, anne.
Şş, buraya doğru hırsız.
Anne, anne, oh.
Şş, şş, kapıyı açtı. Onunla mı korkutacağız? Onunla mı korkutacağız? Bir dakika.
Ne?
Şş, açtı kapıyı. Kapıyı açtı. Şş, açtı kapıyı. Açtı açtı. Şş, buradan bak buradan bak.
Nasıl açıyor ya?
Şş, geliyor bak bak bak. Bak. Şş, İçeride evi karıştırıyor. Kaç yukarı. Kaç yukarı. Kaç yukarı. Kaç yukarı. Kaç yukarı. Kaç yukarı. Yukarı. Yukarı Poyraz maskeyi taktı. Frontman'le hırsız korkutmaya çalışıyor. Hayır. Bu korkacak gibi değil. Ne yapıyor bu ya? Dolapları karıştırıyor. Ne aldı o? Elif babanın çantası gitti. Babanın çantası gitti. Poyraz ablanı çağır çabuk çabuk gidiyor gidiyor. Kaçıyor.
Dede!
Telefonları da topladı. Eyvahlar olsun. Telefonların hepsini aldı gidiyor. Sevinçler havalara zıpladı. Eyvah kaçtı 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 Elif. Kaçtı. Elif babanı çağır. Elif. Elif. Elif koş. Elif koş, hırsız kaçtı. Elif kaçtı. Kaçtı Elif koşsana. Bütün telefonları babanı çağırsana.
Ne? Babamı bulamıyorum, yok.
Koş aşağıya koş. Baban nereye gitti ben anlamadım Elif. Elif aldı telefonları, her şeyi topladı gitti Elif. Her şeyi topladı gitti. Nerede? Eyvah! Gel gel arkasından yetişelim çocuklar koş. Nerede? Gitti galiba. Nerede? Elif şuradan gitmiş olabilir. Koş. Gel buraya Elif gel. Elif. Poyraz Elif. Elif sessiz bir dakika sessiz. Şş, bir dakika. Bir dakika. Var mı kimse? Var mı kimse?
Anne burada kimse görünmüyor.
Elif gel buraya gel. Bak. Bak. Orada ne var gördün mü? Elif görüyor musun? Bunlar ne?
Elif.
Yiyeceğim.
Elif aldıklarının karşılığında bunu mu bıraktın milkshake? Diğerleri ne? Poyraz frontman'i çıkarır mısın ya?
Dondurma.
Korkutma beni. Dondurma bu. Yes mi? Oğlum telefonlar gitti ya. İki dondurmaya mı kan? Ha! O neydi? O neydi? Orada biri var. Elif. Orada biri var. Bu kim ya? Göremiyorum ki, yüzünü saklıyor. Elif! Geliyor, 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 geliyor. Ya geliyor. Geliyor. Elif kapatsana, yardım et. Yardım et, bu kapanmıyor. Elif kapanmıyor. Kapanmadı. Elif kaldık burada Elif.
Anne!
Ne oldu? Ne oldu? Elif ne gülüyorsun sen? Bir dakika dur, çek çek çek. Ne oluyor? Bu ne ya? Ne oluyor orada? Elif bu kim? Aç bakayım şunu. Bir dakika, kim bu?
Baba. Anne bu kim?
Elif bu dans ediyor. Ne oluyor ya?
Aa, baba.
<gasps> Hayır, hayır yok canım, daha neler. Yok artık. O sen miydin? O, bir dakika, sen ne ara üstünü değiştirdin? Ne ara üst kattan indin?
Havuza indi, ben hemen kaçtım kaçtım.
Ne diyorsun ya? Poyraz bu kim? Poyraz? Hırsız kim çıktı?
Aa, baba.
Baba mı çıktı?
Evet.
Ya inanmıyorum ya.
Bak hırkızı yakaladım.
Ben zaten hiç korkmadım ama annemin ödü koptu.
Al bak hırkızı yakaladım, çantayı aldım.
Hadi canım yok ya. Bir dakika sen var ya.
Maskeyi aldım.
Ya sen böyle bir şey nasıl yapıyorsun?
Bak.
Ya Elif, Elif var ya kalbime iniyordu.
Telefonları aldım.
Kalbime iniyordu. Ben sana artık bir şey demiyorum, tamam mı?
Ben sabahtan beri orada hırsızla kavga ediyorum, siz burada içeride keyif yapıyorsunuz.
Hırsızla kavga mı ediyorsun sen?
Ya ne bak maskeyi bak bak bak.
Gel bakayım ben sana şimdi. Gel bak, hırsız nerede biliyor musun? Gel gel gel. Gel gel göstereceğim.
Ne
Gelsene. Gel buraya. Gel.
Ne oldu?
Gel gel gel. Bak gel bak. Bak gel. Gel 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 gel. Gel buraya.
Dur terliğimi giyeyim dur.
Gel gel buraya gel.
Ayaklarımı kirlemesin.
Gel. Gel bakayım.
Ne oldu?
Gel. Bak görüyor musun? Bak. Görüyor musun?
Hani
Gel. Ya Elif ya itemedim. Elif vallahi itemedim ya. Arkadan tam itiyorum. Elif kaçtı ya. Seni o havuza iteceğim.
Gel.
Seni ya bu int- hayır tamam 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 tamam.
Gel.
Ama bunun intikamını alacağım. Ben sana söyleyeyim.
İt Poyraz, it Poyraz, it Poyraz, it, it, it.
Poyraz ne yapıyorsun? İtiyorsun beni. Bir şey söyleyeyim sana. Poyraz ne yaptı? Ne yaptı?
Ne yaptı?
Frontman'i aldı, seni korkutmaya geldi. <laughs> Hırsız var diye. Ay, yapmayın. Hayır yapmayın. Atma. Hayır Elif bütün gün havuzdaydı babası. Sakın atma. Sakın. Hadi Poyraz at.
Ne oldu?
Aa, kaçıyor Poyraz. Nereye kaçıyor?
Gel lan buraya.
Babası. Poyraz kaç geliyor Poyraz. Poyraz kaç geliyor.
Hayır yeter, tamam yeter.
Baba bak kapıyı kapatıyor. <laughs> Anne ben seni yerim ya. Kapıyı kapatıyor.